Evet, yeniden merhaba. Uzunca bir aradan sonra e, yeni bir eğitim videosu çekmeye karar verdim. Bugün günlerden on altı Ağustos e, iki bin yirmi beş, e, son güne ait, yani Cuma gününe ait e, bir tarama dosyası ile ilgili bir filtre yapacağım. Dosya kurulumu ile ilgili e, tüm detayları anlattığım eğitim videoları var. E, daha önce hazırlamış olduğum. Dosya kurulumu zaten çok basit. E, dosyayı bilgisayarınıza indirip, günlük olarak indirip, e, kullanmaya başlayabiliyoruz. Ben şimdi hızlıca dosyamı açacağım. Dosyayı açtığımızda ilk çıkan ekran, e, bu ekran. E, on beş Ağustos Cuma günü seans sonu tarama dosyası ile ilgili, e, örnek filtreler yapacağım. Bir takip listesi oluşturacağım. Hafta kapanışımız da geldiğine göre haftalık filtreler de yapabiliriz. E, o yüzden kokpit ekranına giriş yapıyorum. Kokpit ekranına girdikten sonra önce indikatörlerden başlamak istiyorum. Şimdi en son hazırlamış olduğum, e, yaklaşık kırk gün, kırk beş gün takip ettiğim bir indikatör, e, var. O indikatörü default değerlerini değiştirdim ve oldukça etkili bir hale geldi. H T M avcı indikatörü. Bu indikatörde günlük veya haftalık filtre yapabiliriz. Ben şimdi öncelikle bir günlük filtre yapacağım. E, bu indikatörün günlük periyotta verdiği al sinyallerini filtreledim. Toplam yirmi üç tane hisse kaldı. Bu yirmi üç tane hisse içerisinde ben şunu istiyorum. E, tepe noktasından dip noktaya yakın, yani bir geri çekilme, bir düzeltme hareketini yapmış olan hisseleri filtrelemek istiyorum. Yani H T M avcı indikatörü bazen zirvede hisseleri de filtreleyebiliyor. O yüzden ben bunu, e, önüne geçmek adına kokpit ekranına geleceğim. Kokpit ekranından E M A seviyeleri ve fiyat ilişkisi ekranına geldim. yirmi üç tane hisseyi filtreledikten sonra bakın burada iki yüz E M A'ya yakın kapanış filtresi yapabilirim. yüz kırk dört E M A'ya yakın filtre, e, yakın kapanış filtresi yapabilirim. Bakın burada aylık E M A seviyelerinin arasına sıkışmış. Bunları yukarı kesmiş. Bunları retest yapmış, e, filtreler de yapabilirim. Bu tamamen, e, size kalmış. Ben şimdi on dört aylık E M A'yı yukarı kesen iki tane hisse varmış. Bunları hemen burada inceleyeceğim. Bunları kendi aralarında bakın yakın izleme P O I P hissesi olmasın diye bir hisse var burada. Alves'i buraya takip listesine buraya ekledim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Önceki ekrana döneceğim. Burada on dört aylık E M A'yı yukarı kesen filtresini kaldıracağım. Başka büyük E M A ne olabilir? Bakın otuz dört aylık E M A'yı yukarı kesen bir hisse daha varmış. Bunu da bakalım hangi hisseymiş. Bu da Tat Gıda hissesiymiş. Bunu da takip listesine ekleyeyim. Şimdi hızlı ilerliyorum. Bunları daha sonra kendi işlerinde tekrar ayıklayacağım. Önceki ekrana geldim. Bu filtremi de kaldırdım. otuz dört aylık E M A'yı yukarı kesen filtresini de kaldırdım. Sonra iki yüz E M A'ya yakın kapanış veya yüz kırk dört E M A'ya yakın kapanış filtreleri var bakın. Burada iki yüz E M A'ya yakın kapanış filtresini önce inceleyeyim. Bakalım. Ekpro hissesi. Bunu da takip listesine ekleyeyim. Tekrar önceki ekrana geri döndüm. iki yüz E M A filtresini kaldırdım. Bakın halen şurada H T M avcı indikatörü filtresi devam ediyor. yirmi iki tane hisse var. İlk başta yaptığımız filtre halen geçerli. Şimdi bir de büyük bir E M A seviyesi, yüz kırk dört E M A seviyesi günlük. Bunu da filtreleyeyim. Burada çıkan hisseleri incele diyeceğim. Burada Eukyo hissesi var. Bunu da ekle dedim. Tekrar önceki ekrana döndüm. Önceki ekrana döndükten sonra yine bu filtreyi burada kaldıracağım. Şimdi bu hisseleri filtreledikten sonra takip listesine ekledik. Yine bu yirmi iki tane hisse içerisinde ne yapabiliriz? Uyumsuzluk kovalayabiliriz. Burada pozitif uyumsuzluklar ve formasyonlar ekranına geldim. Bakın burada kompozit R S I ve kompozit M A C D uyumsuzlukları haftalıkta ikisini aynı anda olmasını, e, olduğu daha doğrusu üç tane hisse varmış. Bu çıkan hisseleri incele diyeceğim. Şimdi bu üç tane hisseyi de kendi içlerinde eleyeceğim bu sefer. Ne yapabilirim mesela? Burada bakıyorum. Düşen trend kırılımı yapmış bir hisse varmış. Bakın bir tane hisse. Bu da Tatgıda. Zaten biz bunu eklemiştik. Bu filtreyi kaldıralım. Daha önce işte Hatsan ve Sanko hisseleri varmış. Bunları kendi içlerinde yakın izleme P O I P hissesi olmasın dedik. Onun dışında Boğa mum formasyonu günlük grafikte olan bir hisse varmış. Bakın Sanko hissesi. Bunu da ekledim. Şimdi burada önceki ekrana dön diyeceğim. Önceki ekrana dön dedikten sonra burada uyumsuzluklarla ilgili filtrelerimi şimdi kaldırabilirim. Önceki filtrelerimi kaldırdım. Bu ana, şu ana kadar, e, neleri filtrelediysem burada neleri filtrelediğinizle bunu görebiliyorum zaten. Şu an zaten bir tane filtre kaldı. İki tane özür dilerim. P O I P hissesini çıkarmıştık. H T M avcı indikatörünü filtreledik. Günlük grafikte boğa mum formasyonu gerçekleşmiş hisse filtresi varmış. Onu da burada kaldırayım. Evet, şu an yirmi iki tane hisse. Şimdi bu filtreleme olayını, e, salt bir şekilde burada da yapabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani, e, H T M avcı indikatörü ve P O I P hissesi olan olmayan hisseleri bakın burada, e, ayıkladıktan sonra bunu yapmıştım zaten. Şimdi ben bunların içinde yirmi iki tane hisse içerisinde bakın düşen trend kırılımı günlükte yapan hisseler varmış. Bunu filtreledim.
Geriye altı hisse kalmış. altı hisse içerisinde kompozit olarak R S I elliyi yukarı kesen iki tane hisse varmış. K-Boru ve Vestel hisselerini filtrelemiş oldum. Şimdi takip listesini incele diyeceğim. Şu zamana kadar eklediğim, özür dilerim, çıkan hisseleri incele. Burada takip listesini incele diyeceğim. Şu zamana kadar eklediğim, burada takip listesine eklemiş olduğum hisse senetleri var. Bunları kendi içlerinde dediğim gibi ayrıştırabilirsiniz. Yani günlük kompozitte R S I elliyi kesen bunların içerisinde iki tane hisse varmış bakın. Bunları seçebilirsiniz gibi gibi. Ben örnek olsun diye kompozitte R S I elliyi yukarı kesen iki tane hisseyi grafiklerini şimdi açacağım. K-Boru hissesinde M A C D burada bakın alda, Vav Trend osilatörü al sinyali vermek üzere. Burada bakın kompozit R S I elliyi zaten filtrelemiştik görüyorsunuz. R S I elliyi yukarıya kesmiş. Yine örnek olması açısından beni takip edenler bilirler. Çok basit çizgiler çizerim destek direnç olarak. Farklı birçok şekilde trend takip edilebilir. Bu örnektir mesela. Bunu destek diyebilirim. Diğer tarafta direnç olarak belirleyeceğim. İşte şurada bir direnç var. Şöyle belirleyebilirim. Daha sonra burada bir direnç ben görüyorum. Fibonacci dirençleri olabilir. Hareketli ortalama dirençleri olabilir. Ee, farklı dirençlerde uygulayabilirsiniz. Ben örnek olsun diye buraya dirençleri de böyle ekliyorum. Destek bölgesi de burayı gösterdim. Kompozit ortalamalarda dediğim gibi kullanılabilir. Ee, bir parantez açayım. Hisse tarama modülü uygulamalarının kullanabileceği üç ayrı indikatör hediye ediyorum ben. Abonelik süreleri devam ettiği sürece ilk sayfama abone olanların kullanabileceği üç ayrı indikatör veriyorum. İndikatörler de hisse tarama modülü bir, iki ve üç adlı indikatörler. Hepsinin farklı özellikleri var. Özellikle TradingView'i ücretsiz kullananlar için de, e, burada içerisinde onlarca farklı indikatörü barındıran, e, oldukça kullanışlı, e, üç ayrı birbirinden, e, geniş içerikli indikatörleri burada bulabiliyorsunuz. Ben şimdi bu indikatörleri kapatayım. Ekranda yer kaplamaması için. Diğer hissemiz de burada neydi? Vestel hissesiydi. Vestel hissesini de burada hemen açalım.
Tabii ki hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Zaten bunu söylememe bile gerek yok ama, e, işte kendi, e, trade anlayışınıza göre, kendi yatırım stratejinize göre, e, hisselerde destek, direnç, e, belirleyebilirsiniz veya yatırım yapmak veya yapmamak tamamen yatırımcının tercihi. Burada da keza aynı şekilde benim destek olarak be-, belirleyebileceğim burada bir bölge var. Yakın destek olarak düşünülebilir. İşte direnç olarak burada yine şurada bir direnç bölgesi var. Zaten direnç bölgesine gelmiş gibi gördüm ben. Ee, üstüne atması durumunda hareketli ortalama, e, ile takip edilebilir trend. Belki de bir formasyon da yapıyor olabilir. Şurada bir, e, bayrak formasyonu, filama formasyonu tarzında. Bu şekilde de, e, bu hisse takip edilebilir. Bu filtreleri yaptıktan sonra takip listesini tamamen temizle deyip takip listemizden tekrar haftalık filtre yapabiliriz. Ben şimdi günlük filtre yapmıştım. H T M Avcı indikatörü bazlı. Ee, şimdi hazır stratejiler ekranında burada Türkiye'nin bilinen kıymetli isimleri var. Bunların isimleriyle ilgili, e, isimlerinin daha doğrusu kodlamış olduğu, e, bazı stratejiler var. Onlarla ilgili de ben bir filtre daha yapayım. Bu videoda, e, bu şekilde nihayetlenmiş olsun. Hazır stratejiler ekranında da üçlü E M A stratejisi, bu Sayın Selçuk Gönençler'in, e, beş sekiz on üç, e, hareketli ortalamalarını kullandığı bir strateji. YouTube'da bununla ilgili Sayın Selçuk Gönençler'in videosu var. E, bunu izleyip strateji hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben üç ayrı E M A'yı da kullandım. Yani üstsel, basit ve ağırlıklı hareketli ortalamaların beş, sekiz ve on üçün birbirini kesmesini de kullandım. Üçü de var yani. Burada buna tıklamanız yetiyor. Bu stratejiye uygun hisse senetlerini burada otuz beş tane hisse varmış bugün. Ee, bunları filtrelemiş oldum. Şimdi bu otuz beş tane hisse içerisinde farklı filtreler yapacağım. Çıkan hisseleri incele diyorum burada. Çıkan hisseleri incele dedikten sonra dediğim gibi ekranların arasında dolaşmaktan sıkılanlar için bakın burada sadece alttaki düğmeleri kullanarak da filtre yapabilirsiniz. Mesela bu otuz beş tane hisse içerisinde günlükte düşen trend kırılımı yapmış hisseler var. Şimdi haftalık demiştik, hafta kapanışı geldiği için. Bakın burada haftalık kompozitte M A C D pozitif uyumsuzluğu yapan bir tane hisse varmış. Bu da Zoren hissesiymiş. Bunu da ekleyelim listemize. Sonra bu filtreyi kaldıracağım. Düşen trend kırılımı ve beş sekiz on üç E M A stratejisiyle ilgili beş tane hisse varmış. P O I P hissesi kaldırıp kaldırmamak size kalmış. Yakın izleme ve P O I P hissesi. Ben bunları kaldıracağım. dört tane hisse kalıyor geriye. Bu dört tane hisse içerisinde temel analiz filtresi de yapabiliyorsunuz bu arada.
Ee, şimdi burada tüm ortalamaların üzerinde. Yani ben aslında şunu istiyorum. Ee, belli bir yükselişe geçtikten sonra grafik aynı az önceki grafiklerde olduğu gibi düzeltme hareketini yapmış hisselerde daha çok yatırım yapmayı tercih eden bir yatırımcıyım. Ee, sizin farklı trade anlayışınız vardır. Farklı tra-, e, farklı filtreler kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde hisseleri bulmak için ne yapmam gerekiyor şimdi? Bu beş, dört hisse içerisinde E M A seviyeleri ve fiyat ilişkisi ekranına geleceğim. Burada büyük E M A seviyesi arayacağım. Bakın burada otuz dört aylık ve elli beş aylık E M A seviyeleri arasına sıkışmış bir tane hisse varmış. Yani bu dört tane hisse içerisinde hangisiymiş bu? Bakalım. Bu da evet az önce listeme eklediğim. Bakalım Zoren hissesine, durumuna. Hemen basit bir şekilde az önce gösterdiğim, e, tablo gibi, az önceki grafik gibi, Vestel grafiği gibi bakın bir düzeltme hareketi yapmış bir hisse görüntüsü mevcut. Düşeni kıran da filtrelemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Neleri filtrelediğinize bakıp burada görebiliriz zaten. Bakın burada günlükte düşeni kıranı gerçek, e, filtrelemişiz. Aynı şekilde beş sekiz on üç E M A stratejisi var. P O I P hissesi olmasın. otuz dört aylıkla elli beş aylık E M A arasına sıkışmış olsun demişiz. Böyle bir hisse, e, istemişiz. Bu filtreyi yaptık. Hemen ben basit bir şekilde yine burada benim, e, bakış açım hep basittir. E, onu da belirteyim. Yani çok detay da düşünmek isteyenlere saygım sonsuz. Ben zaten dosyayı çok detay düşünenler de kullanabilsin diye, e, çok detaylı bir şekilde de hazırladım. Ama basit düşünenler için de iki düğme, üç düğmeye tıklamak yetiyor zaten. Yani hem basit düşünenlere hitap ediyor hem de detay düşünenlere hitap ediyor bu hisse tarama modülü uygulaması. Ben basit düşünen taraftayım. Çok fazla tıklamıyorum. Ama örnek filtrelerimde bazen, e, temel analizde, takas analizde filtrelemek istediğimde o zaman farklı filtrelerde kullanabiliyorum. Bakın burada destek direnç bölgesi olarak belirlediğim destek bölgeleri var. E, direnç bölgesi olarak da farklı seviyeler burada belirlenebilir. Grafiği kompozit alırsınız veya bakın burada kompozit E M A seviyeleri burada hemen kaldırayım. <clears throat> Kompozit E M A'lar çizilsin mi? Hangi E M A'ları istiyorsanız burada indikatörde ayarlayabiliyoruz. otuz dört ile iki yüz otuz üçü ben istemişim. Bakın şu an otuz dört E M A'nın üzerine atmış. H T M iki indikatörünü açtığınızda zaten burada otuz dört kompozit otuz dördü yukarı kestiğini de görüyorsunuz. Burada zaten yazıyor. Bu şekilde basit örnek hızlı filtreler yapıp, e, Çok güzel hisseler yakalama şansınız oldukça yüksek. Videoların devamı inşallah gelecektir. E, kısa kesmek isterdim ama e, hiç e, uygulama hakkında bilgi sahibi olmayanlar için de böyle biraz e, uzun oldu video ama bu açıklamaları da yapma ihtiyacı doğdu. Devamı gelecektir inşallah videoların. İzlediğiniz için şimdiden e, hepinize çok teşekkür ederim. İyi hafta sonları.